Selam dostlar, bugün sizlerle birlikte Tower of Hell oynuyoruz. Evet, kaç...
Ve aylar sonra gelişen parkur yeteneklerimizi deniyoruz.
Evet arkadaşlar, level sekizim ve sekiz yüz kırk sekiz param var. Harcamadan önce iki bine topluyordum arkadaşlar ama harcadığım için iki bin olmadı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gelişen parkur yeteneklerimiz adlı videomuz karşınızda ve gördüğünüz arkadaşlar ben düştüm, Koray da düştü.
Ben de düştüm.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Süper. Çok iyi bir başlangıç.
Süper ya. Vallahi çok iyi bir başlangıç arkadaşlar. Koray on level arkadaşlar. Bayağı bir on.
Aa, dokuz, dokuz.
dokuz musun?
dokuzum.
Az kalmış yani on level olmasına arkadaşlar.
Birkaç, birkaç kere tower'ı bitirirsem on bir falan olurum. altı kere tower'ı bitirirsem mantıken, mantıken.
Aynen. on bir level olur yani sonuçta.
Evet, şu an bayağı
Arkadaşlar bu arada pro YouTuber'lar var. Mesela Tikisles falan. Onlar Zepskill falan.
veya Zapes bir şey bir şey.
Onlar Tower'ı rahatlıkla bitirebiliyor artık arkadaşlar. Yani onlar artık elit düzeyde arkadaşlar.
Ve arkadaşlar şöyle bir şey var.
yüz otuz yedi level falan.
Hiç gravity coil falan hiçbir şey kullanmak yok.
Hı hı. Aynen arkadaşlar.
Yani bu bir deneme amaçlı olduğu için, ha eğer adamlar alırsa onu biz bilmeyiz, ondan bilin yani.
Aynen, onlardan bilin arkadaşlar. Bizim bir suçumuz yok onda.
Yani bir serverda çok pahalı.
Ya arkadaşlar ben niye videodayken bu kadar şey oluyor?
Arkadaşlar eğer Robux'umuzun olmasını istiyorsanız şöyle bir bin like gelir mi ya? Gelmez gelmez. Olsun. Deneyelim arkadaşlar. Bu videoya tamı tamına bin like. Şimdi şurada bir, bir videoda bin like yazıyormuş. Şöyle çok güzel.
Arkadaşlar bin like gelirse Robux almaya çalışıp yirmi Robux çekilişi yapabiliriz belki.
Aynen.
Bilmiyorum. Arkadaşlar oyun bu arada kasıyor derseniz o benim suçum değil. İnternetten sıkıntılı bir olay yani.
Aa düştü. Abi.
İnternet bayağı kasıyor arkadaşlar bu aralar.
Baya kötüyüz ya. Mesela baya.
Arkadaşlar bu arada Loomian Legacy videoları da istiyorsanız, yani Pokemon'a benzer bir oyun.
Evet, Evolution videosu mesela.
Aynen, Evolution.
Onlardan da belki çekebiliriz.
Aynen arkadaşlar. Mesela benim otuz sekiz level'a yakın bir tane Loomian'ım var. Onun Evolution videosu gelebilir arkadaşlar.
Aynen.
otuz yedi, otuz, otuz yedi yapıp arkadaşlar böyle Evolution videosu yapabilirim.
Ya eğer onun gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, eğer o Evolution videosunun gelmesini istiyorsanız otuz, eğer Robux almamızı istiyorsanız bin like gelsin arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
bin like gelirse arkadaşlar bir de öyle bir çabalayacağız ki bazı oyunlarda V I P server açabiliriz ve sizi davet edebiliriz.
Aynen arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir türlü ikinci stage'i geçemiyoruz. Arkadaşlar videoda olduğumdan galiba heyecanlıyım yani.
Aynen ha.
Yoksa bu kadar kötü oynamıyorum.
Ben ikinci stage'i geçtim de bir on bir para alamıyorum.
Bir de çok kasıyor arkadaşlar.
Hoppala.
Elimden geldiğince sakin oynamaya çalışıyorum.
Abi yetişmiyor ya. Ben Gravity alacağım ya.
Sakin oynamadığımda arkadaşlar.
Abi Gravity yapamam ben bu parkuru. Ne ara bitirdiniz?
Aa! Ne ara bitirdiler arkadaşlar?
Ne?
Çarpı sekiz.
Ne ara sekiz oldu?
Arkadaşlar çok çabuk çarpı sekiz yaptılar.
Aynen. Olsun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Zaten bu parkuru ya on altı mı?
Evet arkadaşlar, taramalı tüfek gibi gidiyor şu an süre.
Arkadaşlar şu an otuz ikiyi düşünemiyorum. Abi nasıl gidiyor ya bu?
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni parkurumuza geldik, başladık.
Başlamıştır. Evet, hemen şöyle bir yarışa girdik abimle.
Of, burası bir tık zor.
Abi ben burayı hızlı hızlı geçebiliyorum. Ha.
Ben de video olmadıkça geçebiliyorum arkadaşlar ama videoda da aynen insana bir stres geliyor.
Videoda bir tane stres geliyor.
Hem konuşmak hem parkur yapmak arkadaşlar.
Olsun. Aynen.
Çok zor.
Arkadaşlar şöyle bir video gelmesini istiyorsanız konuşursam video biter diye bir video mesela.
Arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle yapmamız lazım.
Aga be! Abi olmaz ki ya.
Oğlum çok zor o ya.
Hile ya.
Vallahi bu nasıl bir şeydir ya?
Arkadaşlar eğer konuşursam, yani konuşmazsam video biter diye bir video gelmesini istiyorsanız yirmi like gelsin.
Aynen arkadaşlar.
Biraz iddialıyım ama.
Aynen arkadaşlar, biraz iddialıyız. Evet arkadaşlar, bu arada Treasure Quest çekilişimiz var arkadaşlar.
Çünkü arkadaşlar kanalın gelişmesi gerekiyor. Yani kanala
Çekilişe lütfen katılmayı unutmayın. Çok güzel Legendary.
evet D C'ye de katılın, D C grubumuza.
Ya! Arkadaşlar çok zor oradan şey yapmak ya.
Arkadaşlar şimdi bence biz bir bir Gravity Coil falan alalım. Yoksa bu iş olmayacak.
Evet arkadaşlar, ben Gravity Coil alıyorum. Çünkü olmaz arkadaşlar yani.
Dur ben daha almıyorum bakayım. Aa!
Aldım ama Gravity Coil'ı şu an kullanmayacağım.
Arkadaşlar peki şöyle bir video gelmesini istiyorsanız konuşun, konuşursam video biter gibi bir tarz videosunu istiyorsunuz.
Aynen arkadaşlar.
Yani ya da sırf Koray konuşacak diye bir video istiyorsanız kırk beş like gelsin. Arkadaşlar neden bu yüksek like'lar istiyorum? Çünkü kanalın açısından kanalın gelişmesi gerekiyor. Geçtim.
Ben geçemedim maalesef.
Abi hayır hayır hayır.
Geçtim. Vallahi billahi. Oh, oh.
Evet arkadaşlar, buraya geçiyorum ama öbür kısım bir tık zorluyor beni. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Abi orada yandan geçeceğim. Abi çok hızlı. Gençler bence biz bir... Arkadaşlar bilmiyorum yani. Biz bu parkurları çok kolay geçebiliyoruz.
Aynen arkadaşlar. Normalde geçebiliyorum.
Arkadaşlar burada birkaç çekilişimiz... O invisibility. Artık bittiniz. Ya abi yaptığım taktiği yap. Çok işe yarıyor.
Invisibility'yi kim aldı sence?
Kim?
Ben.
Sen.
<laughs> Sen nasıl yapıyorsun orayı ya? Ben yapamıyorum bir türlü.
Göstereyim mi? Neredesin sen? Aşağıda mı?
Yok.
Nerede?
Oğlum yukarıdayım ben. Heh. Göster.
Pembe kısımda mı?
Aynen.
E hani geçemiyordun? Ne yalancı be arkadaş.
Hayır, ben pembe kısımda değilim de. Bir tık daha yana kaymam lazım arkadaşlar.
Abi artık invisibility var.
Hı.
Korkmana gerek yok.
Tamam da geçemiyorum.
Öyle geçebiliyor.
Heh, sonunda.
Abi artık korkmuyorum. Lak luk diye geçiyorum ha. Abi gravity kapat. Ne? Oğlum ben de orada değil. Ben de şimdi geldi.
Evet arkadaşlar, invisibility ile rahatlıkla geçiyoruz.
Aynen. Arkadaşlar yani şu an şöyle bir video çekmiş gibi olduk. Invisibility'nin ta Tower of Hell'i kolaylaştırdığı adlı bir video oldu. Çok kolay. Abi çok kolay deyip aşağı düşen insanlar var ya.
Ben mesela. <laughs>
Mesela ben. <laughs>
Yani arkadaşlar.
Yani videoda bu kadar normal değil yani. Oo, ne yaptık diyebilirsiniz ama demeyebilirsiniz de. Çünkü yeteneksizim sıfır.
Arkadaşlar cidden çok zor ya. Ay cidden zor yani. Evet arkadaşlar, bir ben video kaç dakika olmuş ona bir bakayım. sekiz dakika.
Herhalde bir yirmi dakika olur ya.
Yok, on dört dakika olur arkadaşlar. Ya da on dakika.
Evet.
En fazla.
Hadi hadi videoda bari par bitireyim tower'ı ya. Arkadaşlar cidden orasını yapmak çok zor ya pembe yere gelmek için.
Tövbe bismillah. Benim şu an kafam çok... Abi kafam gigi pres oldu.
Koray hadi kahverengi de, de ben değilim işte arkadaşlar, ben değilim. Arkadaşlar böyle bir iş olamaz ya.
Ben konuşmuyorum şimdi. Kendime nazar değdirmeyeyim.
Aynen, nazar değdirmesin Koray şimdi kendine.
Ah!
Hı, geçtim sonunda. Allah şükürler olsun yani.
Oğlum! Yeşil, açık yeşil en kolay parkur. Abi bitiriyorum. Basayım mı?
Basma.
Basıyorum.
Beni bekle.
Oho sen neredesin daha? Sen pembelisin.
Geliyorum. Ya da bas oğlum ya. Beni beklemene gerek yok.
Ee, video açısından öyle yapacağım o yüzden. Video uzun sürmesin diye. Evet arkadaşlar. Eğer abim on dört level olursa bir şey, bir video daha gelebilir. Garip bir video. Oo, ah, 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 aşağı düştüm. Abi aşağı düştüm.
Hı. Oha.
Abi bir insanlara hava atayım dedim.
Hı.
Ne oldu? Düştüm. Abi bu kadar kolay bir şey yapamıyorsan ben ne diyeyim sana ya?
Düştüm abi ya.
Boş ver zaten.
Ha, boş ver.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geliyoruz. Gel bakalım yanıma.
Dur lan bir on level olayım. Takipçiler de görsün.
Aynen arkadaşlar. Evet.
Dur oluyor muyum? Olmadı.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geliyoruz.
Boş ver.
Abone olmayı ve böyle videoların gelmesi için like atmayı unutmayın.
Like at, like at, like at, like at.
Hoşçakalın. Bay bay.